Merhaba, Kartuş dolum eğitim videosuna hoş geldiniz. İlk olarak gerekli olan malzemeleri inceleyelim. Kartuş üzerinde bulunan etiketi bir maket bıçağı yardımıyla dikkatlice çıkartıyoruz. Dolum kutusuyla beraber gelen vakum aparatına vakum silikonunu düzgün bir şekilde takıyoruz. Vakum aparatına kartuşumuzu dikkatlice yerleştiriyoruz. Enjektöre gerekli miktarda mürekkep çekiyoruz. Çekilen miktar, marka, model ve daha önceden kartuş içerisinde kalan mürekkep miktarına göre değişiklik gösterebilir. Mürekkep çekildikten sonra dikkatlice kartuş içerisine üstündeki ilgili delikten yavaşça boşaltıyoruz. Bu delik kimi modellerde enjektörün girebileceğinden daha küçük olabilir. Böyle durumlarda sivri bir cisimle delik büyütülebilir veya enjektörün ucu çakmak yardımıyla ısıtılıp doldurma işlemi sağlanabilir. Renk delikleri için köşedeki görseli takip ediniz. İşlem bittikten sonra kartuşu bir dakika kadar hafifçe sallayarak süngere doyuruyoruz. Daha sonra vakum aparatı yardımı ile 1 mm kadar mürekkep çekerek kartuşu hazır hale getiriyoruz. Kartuşu dikkatlice vakum aparatından çıkartıyoruz. Kartuşun ağzını peçeteye bastırarak mürekkebin geldiğini kontrol ediyoruz. Son olarak çıkarttığımız etiketi dikkatlice tekrar aynı şekilde yapıştırıyoruz.